Şimdi gir, girdin mi? Gir, önemli değil. İstanbul Stadı'ndan tekrar iyi akşamlar diyorum değerli futbol severler. Beşiktaş Fenerbahçe derbisinde henüz dakika seksen yedi, sıfır sıfır geçiş devam ediyor. Sol kanatta Fenerbahçe'de dörde iki geldi Fenerbahçe. Carlos yanında Ali Bilgin var. Ali Bilgin'e verdi. En sağda Kezman. Onu görmedi. Sol kanatta İbrahim Zilmez topa sahip oldu. İbrahim Zilmez ortada Delgado'yu gördü. Delgado kafasını kaldırdı, pas verecek arkadaşını görecek. Kimseyi göremeyecek. En geriye dönmek zorunda kaldı. Orada Gökhan Zan var. Gökhan Zan sol kanatta İbrahim'i gördü. İbrahim uzun oynayacak. Hayır, uzun oynamadı. Yine Delgado oynadı. Delgado karşıda Roberto Carlos sıyrılacak. Yerde kaldı, serbest vuruş. Beşiktaş serbest vuruş kullanacak. Kapalı çizginin ön tarafından yaklaşık kaleye kırk beş elli metre mesafe uzaklığında. Beşiktaş bütün haftayı da Fenerbahçe sahasında. Topu başında kim var? Delgado var. Delgado arka direk Gökhan vuracak. Vurmadı, Volkan son anda yumruklarıyla kornere çeldi. Beşiktaş gol istiyor. Beşiktaş galibiyet gol istiyor. Beşiktaş taraftarının sesleri. Kartal'a gol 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 diye sesler geliyor. Beşiktaş bütün hatlarıyla Fenerbahçe yarı sahasında. Korner kullanacak. Topu başında Delgado var. Beşiktaş bütün hattında Fenerbahçe yarı sahasında. Delgado orta yaptı. Volkan uzaklaştırdı. Gerilerden Delgado vuruş, top dışarıda. Aman Allah'ım. Gol gelecek ama gelmedi. Fenerbahçe Volkan'la topu hemen bekletmeden uzun degajını kullandı. Ortadan orada kim var? Carlos var. Carlos Kezman'ı gördü. Kezman cezada yerde kaldı. Hakem oynayın dedi. Sen kimi kandırıyorsun dedi. Oyna dedi. Müşteri geldi. Müşteri geldi. Hop hop. Müşteri geldi. Hop.